I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Beni sorarsınız, ben de iyiyim. Bugün A D Carry'de Varus oynayacağız. Ee, dürtme Varus oynayacağız. Yani zırh delmeli olarak Varus oynayacağız. Uzaktan uzaktan rakibimizi dürteceğiz. Ee, karşımızda Nilah'la B C var. Ee, Nilah da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, üçüncü skill'iydi, evet. Yok, ikinci skill'i. İkinci skill'i vurduğun zaman iki saniye mi, bir saniye, bir buçuk saniye mi ne hasar yemiyor. Onu iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Nautilus var. Emre e, video ile beraber yapacağız işte supportum olarak. Lee Sin Vi. Early'de Lee Sin güçlü. Eğer bunu korursa, devam ettirirse yani kartopu etkisini her türlü alırız. Ahri Vex eşleşmesi. E, Vex'in skill'leri bir tık yavaş. Ahri lane'de alabilir. Yani iyi matchup'larsa tabii. Vex de çok güzel vuruyor hasar olarak. Voli Urgot. E, ya ikisi de kafa kafaya gibi de ya. Early'si onların da şey. Bakalım nasıl bir eşleştirme olacak. Bizim oyunu direkt bottan bitirmemiz gerekiyor. Şimdi e, A P Varus da çıkıyorlar arkadaşlar. Zırh delme de çıkıyor. Ben genellikle zırh delme alıyorum. E, lane'in arkasından e, adamları Q'lamak için. Yani X skill'i basılı tutuyorsun. En uzaktan bir, bir vuruyorsun kanka. Adamın yüzde otuz yüzde kırk canını alıyorsun.
Savaş yaklaşıyor. Bu diyarı mahvedecek Varus. Varsın, mahvetsin.
Kanka bunlara biz oynarız eğer B C çekmezse tabii.
İnsanlığa ihtiyacım yok. Yine de içinde taşıyorsun.
Şimdi tamam, gelmedi.
Ölüm ve yıkım.
Şöyle yavaşlatmayı açalım ilk olarak.
İntikam bir güçtür. Merhamet de öyle.
Arkadaşlar üçüncü skill hem adama slow vuruyor hem de hasar vuruyor. Yavaşlatıyor yani. Kaçırmayayım, güzel. Şimdi B C'den Q yemememiz lazım.
Ölümü tat.
Ee, şu anda mesela Nilah'ın e, bize Q atması gerekiyor. Ne yaptın lan B C? Öyle Q mu olur? He, Q'yu attıktan sonra mesela ilk skill'i attıktan sonra Nilah'ın şeyi geliyor. E, menzili uzuyor. Atak speed'in menzili uzuyor.
Yeterince yıkım yaşadım.
Yani onu Q'sunu yememek gerekiyor yani. Ultisi de alan hasarı vuruyor ya. Güzel.
İntikamım
Şunu da vur. Hedef gözetmeksizin. Hayır, ben onu da seçtim bu arada ya. Neyse, Exhaust'um gitti. Şurada can elini almam lazım.
beni tutan
Onu seçerken attım. Normalde Nile'ye atacaktım.
Darkinler kan istiyor.
E gel Lee Sin. Ay. Lan oğlum Lee Sin geliyor diye bekledim kanka ya. Vi da oradaymış.
Sana acı çektirenler çoktan öldü ama nefretin yaşıyor.
Abi. Neyse. Bekledim bir şey yapalım diye de. Hmm.
Çaresizlik hedefini
Slow attım ona. At bir kanka. Güzel. Bana salmak istedi de güzel. İlk başta bizi bir teşkoyu düşürdün ama kanka.
edilemezsin. Bir dehşete dönüşüne dek.
Vay geldi. Ona lan o ulan var ya. Bari sen ölme. Neyse, kötü başlangıç. Ama hiç sıkıntı değil bu arada.
Ama sen de fena değildin.
Kayıplar için yaslan.
Em Emre ultisi var onun Emre. Emre niye girdin kanka ya? Adam adamın ultisi var. Adamın ultisi alan hasarı vuruyor.
Hiç onu düşünmedim bile.
Yokluğa merhaba. Karanlık
Yani adam ona güvenerek zaten geliyor yani senin karşına. üç sıfır Nilah oldu. Hadi bakayım ya. <clears throat>
bedenin toprağı kirletecek. Her şeyini elinden alır.
Ya Rabbi lan ölmüyorlar be. Farmda o kadar şey değiliz ya ama seni aldı, güzel oldu. Adam farmı O P oldu.
üç bin beş yüz fark oldu.
Kin bana güç veriyor, bizi ise tüketiyor.
Yok gene alırız lane'i de kanka. Timing hatası yapmam. Adamları dürtünce gireceğiz bu arada. Ben adamları dürteceğim kanka Q'yla. O şekilde gireceğiz.
Okçuların amacı öldürmektir.
Korumaktır.
B C oradan kollamaya çalışıyor bu arada.
İntikam için.
Kanka mesela pozisyon yakalarsan bu sefer girebilirsin. Senin ultin var. Nila ulti şey yaparsın.
Şeyini elinden alır.
Ejder'e gel. Ejder'e, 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 ejder'e. Ultisini attı. Bırak onu bana. Bırak. Tamam. Çok güzel. Bak. Aha. Exhaust attım buna kanka. Manam yok. Golü geldi. Buradan ben çıktım kanka. Çıktım yavaş yavaş. Sıçra. Şuradan güzel abi. Aldık shutdown'ları. Günün sonunda mutlu çıkan biz olduk.
Okçuların amacı öldürmektir. Hayır, korumaktır.
Yakaladın onu. Kapatın abi. Bizim Urgot da intliyormuş bu arada ya.
Yeterince yıkım yaşadık.
Evet, bana bir dive deneyebilirler. Şu şekilde tutturdum da o da o da yedi. O öldü mü? Ananı ananı ya, o Q'yu yemeyecektim baba ya. Üf. Aşırı pikselden tuttu beni ya. Minyonlar boşa gitmesin.
İntikam bir güçtür. Merhamet de öyle.
Ahri ne yapıyorsun kanka benim? Urgot yine öldü mü kanka? Yani vallahi takımdan yana hiç şansımız gülmedi ya.
Dehşete dönüşene dek niceleriyle yüzleştim.
Ulan şansa valla bir tane kule altında tutturdun ya bana, helal olsun.
Yokluğa merhaba.
Yine yedirdim ona bu arada.
Korumak için savaşmalısın.
Hayır, intikam için.
Tut kanka, girebilirsin bu arada. Hiç şey yapma yani. Hadi oradan. Hadi oradan kardeş. Köyüne.
Hedefini sorgulamaz.
Yat oğlum aşağı. Kanka anladın olayı değil mi? Bak ben adamı dürttüğüm zaman nasıl fight alıyoruz? Yani kafa kafaya girmeyelim. Hasarımız yetmiyor. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Öldü zaten kule. Gir buna. Nilah geldi. Keşke tek zorlamasaydık ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Kötü <laughs> başlangıcın her zaman mutlu sonu var. Ha, ben alacağımıza güveniyorum zaten. Hani
İz çök.
bizim solo çok kötü ya.
Altında.
Ne yapmıyor?
Beni tutan bir kalp yok.
Şimdi şu wave'i de ittirelim kanka. Direkt mid'e.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Tiplere bak hele, tiplere.
Kimse benim için tehlike, tehlike, tehlike.
Şunlara dürtebildiğim kadar dürtmem lazım da.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Oy! Ya bu aha Nilah gel ya Nilah aha aha Nilah Exhaust attım da B C B C var ya çok kötü yerden geldi. Alırsınız oraya kanka. Tamam. Çok güzel. Çok güzel abi. Direkt ejderi alalım abi. Ulan B C'de var ya. O timingde nasıl tutuyor beni ya o şans. Ejder'e yardım edin abi.
Ejderi katletti.
Bedenler. Döndüğümün habercisi.
Varus güzel hasar falan vardı işte, e, direkt böyle yakalandığın zaman sıçran yoksa G G kanka.
Cezan verildi. Karanlık bir yolda yürüyorsun Varus. Hepimiz öyle.
Değdi, değmedik. Şu red'i alayım ben.
Takımından biri katledildi.
Bizim Urgot intlemeye devam ediyor. Aramda o kadar yok ya. Şu Blue'yu ben alacağım.
Rakip katledildi.
Arkadaşlar bu Blue benim için şeker gibi oldu.
Yokluğa merhaba.
Gir gir oyna oyna oyna.
Seriye bağladı.
Bir dehşete
Ay, tamam Nilaha sakla kanka.
Darkinler
Kanka girme şu an. Bekle şu an bakayım giriyor mu? Geliyorum kanka. Kaçarlar onlar ya.
bana karşı gelen herkes.
At gir gir.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Devam. Tamam baron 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 gel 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 baron baron fight kanka.
İntikam bir güçtür.
Aman vermiyor.
Onu zomla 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 kanka zomla.
Takımın
Çok güzel. Tamam çık abi. Çok çok iyisin. Sen güzel abi çık.
Yeterince yıkım yaşadık.
Niye benim kucağıma attın?
Durdurulamıyor. Bir rakibi katletti.
Güzel. Nice hocam.
Son nefesimi, her yarını
Oyuna geri döndük. Zarları karıştır kanka.
korumak için savaşmalısın. Hayır, intikam için.
Şuna şöyle bir Q deneyeceğim bakın. O aa yemedi.
İntikamın dizgini yok.
Gecenin kıyısı aldık. Güzel. O, o öldü kanka, ona gitme. Onun çaresi yok.
İnsanlığa ihtiyacın yok. Yine de içinde taşıyorsun.
B C'ye dikkat edin.
Devam buradan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bizimkilere gel gel gel. Dön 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 dön.
Bu şampiyona saldır.
Hadi be, bok gibi.
Beni tutan bir kalp yok.
Ya Urgot. Ya niye vurdun tekmeyi kankam be? Neden ya? Oğlum adam ölecek zaten.
Ejder'e saldır. Başla.
Pişmanlığını toprağa anlat. Katiller tanrısı.
Adamsın. Adamsın oğlum ya. Vallahi. İyi, iyi durdun önünde ha.
Katliam.
Affetmek her şeyle
Okyanus ejderini aldık. Şu item'ı da alayım abi.
Takımın ejderi katletti.
Şuradan bir Zhonya alayım ya.
Okçuların amacı öldürmektir. Hayır, korumaktır.
Başla. Barondan uzaklaş.
Barona şu an giremezler de. Blue'yu almam lazım. Ölme be. Urgot. Yeter kanka. Vallahi yeter.
Aman vermiyor.
Tamam, çok güzelsin. Tamam.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Hayırdır amına koyayım ya. Hayırdır oğlum.
Voli oyun bitti. Voli daha günaydın kanka. G G. V P.